Merhaba arkadaşlar. Birkaç saat önce Nurtepe'de iki tane polis aracı yanımdan geçti. Ters ters baktım, inip kimlik kontrolü yaptılar. Oytun Ilgar deyince tam aradığımız adam falan filan dediler. İşte üstümü başımı aradılar. Dağıttığım bir takım kağıtlarla ilgili sorular sordular. Kağıtlarda hani benim ismimin yazmamasına rağmen hani benim yaptığımı bildiklerini belli ettiler. Binalara giriyormuşsun diye iftira attılar. Çocuklar senin yüzünden bir daha ağlayacak mı falan filan diye böyle bana enteresan enteresan laflar yaptılar. İşte bir daha dediler hani Beyoğlu'nda görmeyelim bilmem ne, seninle üniforma dahilinde konuşmam dedi polis. O polisi buradan düelloya davet ediyorum. Orada kalabalıktılar ve silahlıydılar, bir şey diyemedim. Ama teke tek erkek erkeğe bir kavga etmek isterim kendisiyle. Çantamı mantamı aradılar. Allah'tan bıçağıma balime falan dokunmadılar. Yoksa boşu boşuna masraf yaptıracaktılar bana. Görüşmek üzere, hoşça kalın.